Arkadaşlar, size çok güzel bir haber vereceğim. Benim her bir videoma like atmışsınız. yirmi iki olmuş beğeni sayısı, yorumlarda üç yapmışsınız. Yani çok güzel olmuşsunuz. Sizi seviyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
İki like.
Bugünlük bunu oynuyoruz.
Evet. Bir de sizi çok seviyorum falan diyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir de bakın. Şu kanalıma hemen giriyorum. Şöyle bir şeye basıyorum. E, benim arkadaşım Eliz arkadaşlar. E, okuldaki yer bayağı bir arkadaşım var. Şimdi size onlardan biri bana yanıt vermiş arkadaşlar. İşte bir yerde çıkar. E, mesela e, görüyorsunuz Ayça ben Eliz yazmış. Beni tanıyan bir kişi. Ben de ona bir ve onun kanalı var arkadaşlar, biliyor musunuz? Şimdi daha videolar falan yüklememiş, yüklememiş.
Köylü.
O yüzden olmuş arkadaşlar.
Köylü.
Ee, falan. Ben bugün bu bakın mesela bu da sıfır abone.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu iki aboneye falan çıktı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
iki abone. iki abone, iki abone. Gerçekten de buraya girirsek görüyorsunuz. on iki abone ve görüntüleme az önce yetmiş dörttü, yetmiş beşe düşmüş, yani iki yüz yetmiş beş. Böyle yükselmiş, burada yüksel. Yine gösteriyorlar. Yani dört abone, dört abone sayısı almışız. Sizin sayenizde aldık arkadaşlar. Yani çok güzelsiniz. Bir de en, en dikkat çeken videolar, bu da en izlenen video arkadaşlar. O yüz yirmi bir. <coughs> Beğeni sayısı da üç. Gördünüz mü? Çok güzel. Videomuz arkadaşlar. Biri bir abonemiz var. Beğeni sayısı da üç ve bu en çok izlenen short videomuz, inanılmaz diyor. Yani e, aboneliklerden de şu falan. Bu arada abone, aboneliklere girerseniz benim karde, benim arkadaşımın e, kanalı çıkar ama daha kanalı şey yapmamış. Kanalına bir şeyler yüklememiş.
O yüzden çok yani yani iade iade dolarmış.
Kanalıma bir şey yükledim.
Ediz dolar da ismi. Dolar. Bu da biziz arkadaşlar. Yani bu biz. Kimler bizi seviyor o sonunu bilelim bakalım, yani bildik. Az önce bunları izledim. İşte bunlar bizim olar falan arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bakalım acaba kaç oldu? Yani sizi çok seviyorum arkadaşlar ve görüşürüz.